Allah'ın Hadi isminin, yani hidayet eden isminin sende tecelli etmesini istiyorsan, seni namaza başlatmasını istiyorsan bir çalışmada bulunmak zorundasın. Her gün bir vakitle başlar. Namaza başlamak isteyen Müslüman kardeşim, 5 vakitle başlama, bir vakitle başla. Her gün 5 vakitin içinden bir vakti kendine önce edin. De ki ben her gün sabahleyin işime gitmeden önce bu sabah namazını kılacağım. Bu benim yemek yemek gibi, 3 öğün yemek yemek gibi vazifemdir artık. Bu sabah namazıyla başla. Allah şahidimdir. Çok kısa, kısa bir zaman içinde Allah seni diğer namazlara başlatacak. Rabbime hamdolsun çok insanın namaz kılmasına vesile olduk. Nasıl olduk? Bu şekilde olduk. Bir vakitle başlayacaksın kardeşim. Bir vakti sabit tut. İkindi mi? Akşam mı? Hangisi en kolayına geliyor? Onu sabit tut ve onda daim ol. 30 gün sonra, 40 gün sonra Allah sana ikinci vakti nasip edecek. Yavaş yavaş bir bakacaksın ki namaz kılıyorum ben ya. 5'te 5 olmuş elhamdülillah. Kıl beşi kurtar başı. Kıl beşi kurtar başı. Elhamdülillah diyeceksin. Namaz kılan bir adam ne yapmış oldu? Hidayeti çağırmış oldu. Hidayeti çağıran bir adam Allah tarafından hidayet bulur. O adam namaza başlar, sohbete başlar. İlim öğrenmek kolaylaşır. Bu sohbetlere gelmeden önce buradaki kardeşlerin %90'ı ne bir ayet ezbere biliyordu, ne bir hadis ezbere biliyordu. Ama şu anda aranızda yüzlerce hadis ayet ezbere bilmiş kardeşler var. Hafızasında, ezberinde yüzlerce ayet hadis var. Nereden oldu bu? Allah kolaylaştırdı kardeşim. Biz her sohbete başlarken Musa Aleyhisselam'ın duasını yapıyoruz. Rabbi şrahli sadri, Allah'ım göğsüme genişlik ver. Ve yessirli emri, işimi bana kolay kıl. Ben burada bu insanlara hidayetlerinin artması için, kalplerindeki muhabbetin, aşkın, nurun artması için sohbet yapacağım Allah'ım. Sen benim göğsüme genişlik ver, işimi bana kolay kıl ki tesirim olsun. Bu kardeşler anlattığım meseleleri kolay anlasınlar. Bu duayı yapıyoruz her sohbetin başında. Hidayeti çağırmak budur. Çalışmak ve gayret budur kardeşler. Bunu yaptığınız zaman Allah Teala size yardımcı.